Arkadaşlar, İstanbul'un trafiği bitmiyor. O yüzden trafikte biraz konuşayım ki size de yardımım olsun spor konusunda. Şimdi böyle diğer spor dallarından arkadaşlar var. Böyle vücudunu, fiziğini biraz düzeltmek istiyor. Futbolcu olur, başka spor dalları olur. Senin gibi böyle büyük istemiyorum diyor ama biraz daha fiziğim düzgün olsun, yağ oranım düşük olsun. Hem de yaz önümüzde ya, böyle vücut yapmak istiyorlar. Arkadaşlar, eğer gerçekten böyle açık bir görünüm, yani six pack'lerinizin olduğu, biraz adelelerinizin belli bir şekilde sahip olmasını istiyorsanız çok temiz beslenmeniz lazım. Önce beslenme, şeker yok. Sonrasında sıkı antrenman, kardiyo, vaktim bitiyor. Doğru takviyeler, doğru ilaçlar.